Putlar artık Lat, Uzza, Menat değil, kusura bakmayın. Putların şekli değişti, farklılaştılar. İdeolojiler put oldu. Allah'a ait alanları gasp eden tağutlar put oldu. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır, öyle olmasına rağmen hayır ben söz sahibiyim diyerek Allah'a ait alanı paylaşmaya çalışan put oldu. Futbol put oldu. Kimilerine makam put oldu. Kimilerine masa put oldu. Kimilerine kasa put oldu. Kimilerine nisa put oldu. Kimilerine rical put oldu. İstiyorsak eğer Ebu Akil olmayı, onları koyacağız ayaklarımızın altına. Allah'ım, biliyorum ki sen kusurlu olanı yoluna kurban kabul etmezsin. Eğer bu yaşıma kadar şehadet gelmediyse benim kusurumdandır. Bütün kusurlarımı ayaklarımın altına koyuyorum. Senin yoluna kurban olmak için sana kendimi arz ediyorum. Beni de kurban kabul eyle. Beni de kat o kervana. Beni de Ebu Akil gibi putlara düşman olan, tevhidi hayatının esası kılan, vahdetten başka hiçbir arzusu olmayan, sadece ve sadece Allahu Ekber deyip Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayan, namaz için sadece Allah'a boynunu eğip bu boyun Allah'tan başkasına boyun eğmez diyen ve bu haliyle de her zaman için tevhidin gereğini yapan o yiğitler ancak o kervana katılacak. Allah sizi de bizi de o kervana katsın. Düşürmeyin Ebu Akil'in sancağını. O sancak sizi bekliyor. Sancağın hakkını verin ki o en son gün namı Celili Muhammed'inin sahibi olan sallallahu aleyhi ve sellemin dirilten sancağının altında buluşmak hepimize nasip olsun. Orada buluşmak üzere Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.